Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün harika bir video çekiyoruz. Hepimizin en çok sevdiği videolardan biri. Yıllardır böyle hep en çok ilgi gören videoydu bu. Slime videosu çekiyoruz. İçerisinde tam elli farklı renk varmış. Biz açmadık. Çok merak ediyoruz. Sizinle beraber açacağız şimdi. Başlayalım mı Öyküşüm?
Evet.
Öykü bunu görünce inanılmaz heyecanlandı. Dedi ki hemen yapalım hemen. Bakalım içinde ne var?
Oo, aa, tam da
Ana küçücük bir şey çıktı.
ama elli tane yok ki burada.
Ee, elli farklı renk diyor bunun için. Yok, toz var. İnanmıyorum. Kandırdılar mı bizi? Hani elli farklı renk? Neyse içindekileri dökelim.
Şu sese bakın.
Şimdi içindekileri boşaltıyorum.
Boşalt.
Evet.
Aa, bu kremini yapmak zorunda mıyız?
Yapalım. E bunlar mı renk?
Sen elli renk yap.
Bir şeyleri mi karış karıştıracağız?
Anne sen bu kremini yap, ben de
Ha.
yumuşak slime yapayım.
Tamam. Şimdi bir bakayım bakayım neymiş bu?
Eskilerden yani.
Bu şey değil mi? Boraks neydi?
Un bu herhalde.
Un değil. <laughs> Tamam, biz bunları şimdi karıştıracağız ve daha sonra slime'ımızı yapmaya başlıyoruz. Önce bunu yapıyorum.
Tamam.
Mat slime'mış. Önce iki yemek kaşığı su döküyoruz. Böyle ilk defa tariflerle slime yapıyoruz arkadaşlar.
Sanki yemek yapıyormuş.
Daha önceki slime'lar birazcık e, absürt olmuştu. İnşallah bu güzel olur. Çünkü Masal daha güzel slime yapabiliyor bu konuda bizden, ama şu an voleybolda olduğu için yok.
Hmm.
Renklendirmek istiyorsanız sıvı renklendirici ekleyin diyor. Sıvı renklendirici.
Tamam. Pembe olsun.
İstiyorsanız yeşil yapın diyor. İsteyen istediğini seç.
Pembe.
Tamam. Bu neymiş? Power slime.
Evet, pembe.
Ha.
Ay, pembe.
Pembe mi? Bu ondan birazcık ilk denemede birazcık koyacaksın şimdi.
İki,
Ekle. Bir, iki. Tamam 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 tamam. Sonra içerisine reaktif tozdan ekleyin diyor. Bu mu oluyor? Reaktif toz.
herhalde.
Hadi birazcık ekle bakayım.
Bu da var ama.
Ne? Hayır, o pul, pul gibi bir şey. E, yani bunları neden Türkçe yazmıyorsunuz?
Hmm.
Burayı Türkçe yazmışsınız da burayı niye Türkçe yazmıyorsunuz arkadaşım?
Bu herhalde.
Ben şimdi bilmek zorunda mıyım İngilizce? Bak eldiven de var. Karıştırmak için spatula da varmış burada. Aa tamam. Hadi bakalım sen ondan koy. Bu ne? Boraks mı?
Attım. Attım Lela.
Bu ne?
Ay.
Ha? Allah mı dedi? Allah dedi vallahi. Aa,
Ne ben kaçırdım.
Attım la dedi.
Aa, açtım la dedim la.
Ay biz yapıyoruz ama böyle kafamıza göre. İnşallah doğru gidiyoruzdur. Çok az mı koysak ya Öykü? Karıştıra karıştıra gidelim.
Tamam dur birazcık daha koyalım.
Tamam. Ay korkuyorum. Al karıştır bunu.
Korkuyorum. Ben önlem amaç, ay, amaçlı, ben konuşmayı unuttum bugün.
Evet, ben şöyle karıştırayım.
Önlem amaçlı eldivenlerimi takıyorum.
Çok güzel slime yaparım. Toz pembe bir slime oldu. Evet dostlarım. Bu ne?
Dost.
Ya bunların hepsinin üstünde aynı şey yazıyor mu?
Tost. Anne bu borak, bu slime glue yazıyor. Glue.
Glue ne oluyor?
Glue yapıştırıcı.
Slime bir mi yapıştıracağız? Anlamadım ki ben.
Anlamıyor.
Anlamıyorum. Anlamıyorum. Şimdi bundan koyacağım. Boraks bu slime'ın en önemli püf noktası arkadaşlar.
Anne kesin bir şey buydu bu arada. Neydi koyacağımız şey?
Ne?
Adı, bunun adı neydi? Ne koyun demişti?
Ne koyun dedi? Ee, ne koyun dedi? Reaktif toz. Toz bir bu var. O ne var? Allah aşkına insan biraz.
Bu toz değil ki, bu çok katı bir şey ama.
Hadi ben bundan dökeceğim azıcık. Azıcık sen hızlı hızlı karıştır ama. Tamam mı? Ay sanki burada deney yapıyoruz ya. Sanki dünyayı kurtaracağız. Al. Al bakayım. Hadi karıştır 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 karıştır.
Anne ama çok az yaptık.
Tamam, bunu bir kere yapalım, sonra öbürlerini daha fazla yaparız. Şimdi bu denemelik. En azından malzemelerin doğru olup olmadığını göreceğiz. Katılaşıyor mu hiç? He?
Hı hı.
Ee, bu niye katılaşmıyor? Bu emin misin şey olduğundan?
Anne evet.
Allah Allah. Bence şundan su gibi bu ya.
Su mu bu acaba?
Katılaştı mı?
Hayır.
O zaman şu tozdan biraz katalım. Bence bu tozda birazcık. Ay inşallah. Ay.
Dur anne dur, ben takayım. Ben takayım mı?
Tamam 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 tamam.
Havaya uçmayız değil mi?
Leo gelmiyor buraya.
Neyse arkadaşlar.
Leo gelmesin. Oo.
Slime oldu taş.
Anne taytım.
Kızım sen, senle biz ikimiz yan yana gelip de slime yapmayalım ya.
Dur anne dur anne.
Vallahi yapmayalım ya.
Boşa dur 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 koyma koyma koyma.
Dur su koyayım birazcık. Kız bunlarla biz beş tane slime yapardık be.
Anne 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 Leo geldi, Leo geldi.
Ne?
Evet.
Ya.
Anne katılaştı, bu ne?
Karıştır. Katılaşır tabii. Bana koysam ben bile katılaşırım.
Anne Leo geldi, anne anne.
Durun arkadaşlar, çok kısa bir ara veriyorum. Şurayı süpürgeyle süpürmem lazım.
Anne geliyor, anne geldi anne.
Evet, süpürdük arkadaşlar. Leo'nun tehlikesini ortadan kaldırmış olduk. Çünkü o hemen yalardı. Kursaksız bir köpek. Yani ne bulsa yiyor. Arkadaşlar bu slime olmadı. Taş oldu, taş. Taş. Aa bu suymuş ya.
Anne en sevdiğim. Ama taş.
E bu niye slime olmuyor ya? Biz bunu niye beceremedik ya? İnsan buraya birazcık açık, açıklayıcı yazar ya.
Ne ekleyeceğiz daha?
Acaba şu mu kız, şu ne?
O ne?
Bundan ekleyin biraz.
Birazcık da ondan ekleyelim. Hayır bu hiç slime gibi bir şey olmadı ya. Yapıştırıcı mı eklememiz lazım acaba?
Anne dur da.
Ay ne bulsak ekleyeceğiz.
Hepsini karıştırıyoruz.
Bunu ne bulsak ekleyeceğiz. Deneme olacak arkadaşlar. Biz slime inşallah yapabiliriz yani. İnsan buraya bir slime tutkalı diyor mesela. Tutkal hangisi?
Anne evi yapmayız değil mi?
Kız ne patlayacak mı bu?
Evet.
Niye patlasın? Ay vallahi billahi beceremedik biz galiba bu işi.
Ey. Anne birazcık da yeşil eklesek daha iyi.
Ha birazcık rengi kaldı. Şimdi biz slime'ı tutturduk. Rengi kaldı bir yapacağımız. Ha, ekle hadi, yeşil de ekle. Tamam. Aferin. Zaten tek sorunumuz e, şeydi. Slime'ı yap rengiydi.
Slime'ın rengiydi.
Vallahi billahi. Ya bakın burada toz diyor, tutkal dökün diyor da bunların üzerinde tutkal, toz yazmıyor yani. Şu an suç bizim mi?
<gasps> Keşke neon yapsaydı.
Değil. Tabii yaptık, neonu kaldı.
Evet.
Bence biraz sanki şu tozdan ya, şu tozdan döksene, sanki o tozdan oluyor.
Ben renklere bakıyorum arkadaşlar.
Tozu dök, tozu. Kız toz dök kız. Kız sen rengi bul. Ay bak şimdi onu üstümüze dökme de. Şşt, bitirdin.
Hı.
Sen toz dök, toz.
<laughs> Bitirdim. Tamam be, bitireceğim.
<laughs> Toz dök.
Hangisinden?
Şu toz sanki birazcık katılaştırdı.
Ay.
Bak.
Rengi.
Ay puding gibi oldu vallahi.
Evet.
Hadi. Dök sen.
Ay anne ama katı olacak. Slime olmayacak ki.
Da, dur, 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 dur. Dur kız, dur kız. Bunun da elinin ayarı yok vallahi.
Anne ben bilerek öyle yapıyorum ama. Çok güzel oluyor.
Üf, çok kötü kokuyor. Bu bildiğiniz puding oldu.
Tuz yoktu.
Bari o kadar şeyi döktük. Şimdi şeyi de dökelim bari. Şu tutkalı da dökelim. Arkadaşlar gerçekten olmadı yani. Bakın. Bu bir türlü katılaşmadı ya. Bunu
Ben yapacağım arkadaşlar. Ben güveniyorum yapacağım.
hadi yap bakayım. Vallahi ben de anlamadım. Ben de o arada şunlara bakacağım.
Bak bak anne.
Bakıyorum. Bakıyorum ve bir şey bulamadım. İnsan şuraya yazar ya. Gerçekten bu ne mesela? Bunlar boya.
Bakın yapıyorum yani.
Hadi yap bakayım. Bu ne?
Çok su ekledim. Birazcık.
Bu da yazmıyor.
Hmm.
Yani hepsinde böyle saçma sapan aynı şeyler yazıyor gibi.
Hmm.
Bu ne? Polvereratvia.
Hmm. <laughs>
<laughs> O ne demek? Bu da yok. Yani insan bir yazar ya. Vallahi billahi. Şurada bakayım, başında bakacağım. Ee, şey var mı? Ne diyor?
Arkadaşlar.
Evet. Slime yapıştırıcısı.
Evet burada.
Bu slime yapıştırıcısı.
Burada slime yapıştırıcı. Ben daha demin ne dedim arkadaşlar? Glue yapıştırıcı dedim.
Kız bu mısır nişastasıymış. Ne alaka?
Allah ya.
Mısır nişastasıymış.
Ne işi var onun orada?
Vallahi bilemedim. Slime aktivatörü.
Ben anladım. Ben anladım.
Slime aktivatörü diyor.
Var ya hani mısır nişastası ve suyla böyle katı bir şey yapıyorlar. Bırakınca şey yapıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Böyle bastırınca katı oluyor. Bırakınca böyle sıvı gibi akıyor. Ondan yaptım yapmalıyım.
Bu şey slime için toz. O mısır nişastası.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Onun vallahi billahi yok.
O şu iş bence o. Hayır şu şu.
Ne? Kabın içinde diyor. O yok yani. Burada şu an bu yok. Bakıyorum. Isıya dayanık. Burada elli tane slime yapılıyormuş arkadaşlar ve biz bir tanesini yapamadık yani.
Yapamadık.
Bu bizim ayıbımız. İnsan şuraya doğru düzgün slime yapmayı gösterir. Tamam, şu an ben şunu yapacağım ya. Bak tarife göre.
Anne şu bu kadar niye ya?
Sen onu yap. Sen onu yap. Sen yap. Sen bu, bu kalem unu kaldı. Şimdi üç yemek kaşığı mısır nişastası. Zaten burada bir yemek kaşığı mısır nişastası var.
Oh no!
Nasıl yani üç yemek kaşığı koyabilirim?
Üç küçük yemek kaşığı.
Söyleyin. Evet. Bunlar o kadar.
Görüyor musunuz?
Birazcık daha sanki olacak gibi. Neyse. Sonra
Şundan alabilir miyim? Şundan.
neyden? Bundan mı?
Hayır.
Bundan mı?
Hayır.
Ne bu mu?
Evet.
Şimdi buna belki o da mısır nişastasıdır.
Bilmediğim şeyi katıyorum.
Bilmiyoruz yani.
Yok ama farklı renkler var.
Bu neydi? Slime yapıştırıcısı. Slime tutkal diyor. Tutkal dediği budur herhalde, değil mi?
Kesin un bu bu arada.
Evet. Bunu koyuyorum. Bir yemek kaşığı diyor.
Un olabilir.
Bunu koydum.
<gasps> Anne! Anne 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 anne.
Yarım yemek kaşığı su. Heh, biraz daha karıştır çocuğum, inşallah olacak.
Ben dedim. Ben dedim mi? Dedim.
Dedi.
Dedim. İki kameraya diyorum. Dedim dedim.
Yemek kaşığı bak. Bunun yaptığı slime. Neyse, renk seçiyorum.
Yani ablamdan kötü iyi birazcık. Ay kötü birazcık ama.
Bunu seçtim renk olarak da. Yavaşça karıştırın diyor. Yavaşça karıştırın.
Ben bunu birazcık daha renklendirmek istiyorum. Anne ne yaptın? Su ekle bence birazcık.
Yavaşça karıştır. Ay bu ne be Allah.
<gasps> Oo.
Ben birazcık su ekliyorum buna. Hiçbir zaman e, tariflere uymanıza gerek yok. Göz kararı. <laughs> Arkadaşlar bakın. Biz size alacağınız şeyleri, almayacağınız şeyleri gösteriyoruz aslında. Eğer şöyle bir kutu görürseniz kesinlikle almayın. <laughs> Boşuna paranız gitmesin.
<laughs>
Bu ne be, kurabiye unu gibi oldu.
Benimkine bakın.
Evet, yavaşça karışın. Evet, ardından ardından slime aktivatörünü ekleyin.
Battık arkadaşlar.
Çiğ köfte yap.
Çiğ köfte, vallahi çiğ köfte yapacak annem. Anne o çok güzel oldu.
Evet.
Ya ben bence birazcık bundan ekleyeyim.
Karışım.
Bu güzelleştiriyor.
Karışım pürüzsüz olana kadar mısır nişastası, mısır nişastasıyla slime yapıyoruz ilk defa. Evet arkadaşlar, slime, slime oldu gibi ama bakın çok koyu oldu.
Ben birazcık daha yapmaya başladım ama. İlk başta suydu zaten.
Yani yani katı.
Koyu mu?
Bununki hala katılaşmadı. Bence sen artık elinle yoğursan bunu. Çok dökme artık. Bence elinle yoğur artık.
Peki. Ay.
Ne dersin?
Ben her şeyi döküyorum bugün arkadaşlar.
Fark ettik. Yani şu an masanın hali leş leş. Biraz elinle yoğur. Onları da katma artık. Çok katı oldu.
Katı mı?
Evet. Bence yeter bu kadar. Yani bakın içi.
Videonun başlığını buldum.
He?
Nasıl slime yapamadık?
Yapamayız.
Evet arkadaşlar, biz slime için gerçekten Öykü'yle ikimiz yan yana gelince beceremeyeceğiz. Ne diyorsun?
Evet, ablam olsaymış.
Evet, o yapabilirdi. Şimdi bize kızardı. Ay, öyle konur mu? Bunu böyle mi yaptınız derdi.
Evet.
Evet, yapamadık arkadaşlar. Olsun, denemek güzeldi. Bakın.
Anne bu ne?
Ama boş ver, zaten hepsinde aynı şey yazıyor. Arkadaşlar bakın tekrardan gösteriyorum. Eğer e, gittiğiniz oyuncakçılarda şunu görürseniz şunu almayın.
Almayın.
Boşa para harcarsınız. Gidin şu bir milyoncu tarzı yerler var ya, orada renklendiriciyle boraks falan satılıyor.
Yaptım.
Onu alın, daha iyi. Yani bu kadar para vermenize gerek yok. Bu da size bir kamu spotu. Neyse, Öykü birazcık yaptı arkadaşlar. Dondurma kıvamında oldu.
Dondurma, dondurma isteyen.
Aa işte yapabildiğimiz bu kadar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yine slime yapmayı beceremedik. Biz yine de devam edeceğiz. Öykü tutturana kadar duracak gibi duruyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gönül isterdi ki size harika bir slime gösterisi yapalım. Ama bence üründe yanlışlıklar var. Ee, o yüzden maalesef burada bitiriyoruz.
elli tane renk dediniz.
Hepinizi çok seviyoruz. Bence de videonun adı nasıl slime yapamadık olsun. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.
See you later.